İçine iki yemek kaşığı tepeleme un döküyoruz. Arkadaşlar bugün size çok güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Güzel bir yemek yiyeceksek e, ne yapacağız? Tabii ki güzel bir yemekte biraz zahmete katlanacağız. Önce bir tane büyük boy soğanımız var. Soğanımızı ince bir şekilde doğruyoruz. Elimizde varsa bir tane de kırmızı biber doğrayacağız. E, ben yemeklerde genelde tavsiye ediyorum. Biberimiz de hazır. Burada bir pakette mantarımız var. Ortalama üç yüz gram civarında. Hemen soğuk suyun içine bir limon sıkıyoruz. Bu limon ne yapar? Mantarı korur. E, diyorlar ki mantar yıkanmaz. Arkadaşlar mantar yıkanmaz mı? Şöyle bir bakın. Mantarları çok ince doğrayacağız. Doğradığımız mantarları hemen soğuk suyun içine atıyoruz. Sapıyla beraber ince bir şekilde mantarları doğrayacağız. Şöyle mantarlara da bakın. Son kullanma tarihi yaklaşan mantarlar ne yapıyorlar? Hemen indirim yapıyorlar. Keşke bu indirimi e, ilk seferde yapsalar da mantarların son kullanma tarihi gelmeden biz de düzgünce bir mantar yiyebilsek, düzgünce bir yemek yiyebilsek. Tavuğun bir günü kalır, son kullanma tarihine indirim yaparlar. Mantarın iki günü kalır, indirim yaparlar. Tazesini bize zorla yedirmezler. Arkadaşlar içine kemiksiz tavuk but doğrayacağız. Burası daha lezzetli olduğundan dolayı elimizden geldiği kadar ince doğrayacağız. İnce bir şekilde bunların hepsini doğrayacağız. Tavuğumuzu da doğradık hazır. Burada dört diş de sarımsağımız var. Sarımsağı yemekte ne zaman kullanacağın çok önemli. Ocağın başına geçiyoruz. Tavamızın altını yaktık. İçine yarım fincan sıvı yağ boşaltıyorum. Yağ yetersiz gelirse mutlaka söyleyeceğim. Yağ ilave edersem. Önce yağımız biraz bir ısınsın. Yağımız ısındı, hemen soğanını döküyoruz. Soğanımız daha çabuk kavrulsun diye bir kapak kapatıyorum. on dakikalık işimizi beş dakikaya düşürüyorum. Kapağı kapattığımızda unutmayalım. Ara ara karıştıralım. E, ortalama dört beş dakika sürecek bu işlem. Şöyle soğanın rengine bakın arkadaşlar. Soğanlar kavruldu. Rengini de attı. Tam bu aşamada tavuğunu atıyoruz. Şöyle tavuğu bir karıştıralım. Tavuğu attığım gibi mantarını da atacağım. Hepsini beraber kavuracağım. Yıkadığım mantarları da katıyorum.
Mantarları kattıktan sonra kapağı tekrar kapatıyorum. Orta ateşte içinde tavuklar sulanacak, mantarlar sulanacak, suyunu çekecek. Ondan sonraki aşamayı göstereceğim. Hemen kapağı açıyoruz. Şöyle bir kontrol ediyoruz. İçinde mantarlarımız, tavuklarımız sulandı. Şöyle bakın arkadaşlar. Tekrar kapağı kapatıyoruz. Ocağımızı bu sefer en yüksek dereceye getiriyoruz. İçinde hiç su kalmayacak. Mantarımız sulandı, suyunu çekti. Sulu gibi görünse de bu buhar sizi yanıltmasın, yemeğinizi yakarsınız. Tam bu aşamada biberleri döküyor. Şöyle bir karıştıralım. Görüyor musunuz? İçinde hiç su kalmadı. Biberleri kattım, bir kere karıştırdım. Hemen kapağı kapatıyorum. E, zamanı daha da kısaltabilmek için içinde bir ısı patlaması olsun. Ortalama üç dakika içerisinde biberlerimiz dolacak. üç dakika geçti, kapağı bir açalım. Şu anda yemeğimiz hazır. İsterseniz bunu mantarlı tavuk kavurma olarak tüketebilirsiniz. İsterseniz bundan sonraki aşamaya devam edersiniz. Bir tatlı kaşığı karabiber, yeteri kadar tuz. Ben bir tatlı kaşığı attım. İçinde hiç su kalmadı. Şimdi bunu kapatıyoruz. Beşamel sosunu yapacağız. Tenceremizin altını yaktık. İçine iki yemek kaşığı tepeleme un döküyoruz. En kısık ateşte unumuzu ne yapacağız? Bir kavuracağız. Böyle hamur kokusu değil, ekin kokusu gelecek. Zaten kokusu burnunuza geldiğinde anlarsınız. Dumanlar çıkmaya başladığı gibi yağını ilave edeceğiz. Kısık ateşte unumuzu önce bir kavuracağız arkadaşlar. Bu un kavurma çok önemli. Başından ayrılmayalım. Hızlı bir şekilde unu kavurdum. Duman çıkmaya başladı. Tam bu aşamada içine bir fincan sıvı yağ boşaltıyorum. Bundan sonra artık yanma diye bir tehlikesi, riski yok. Un kavrulmuş olduğundan dolayı tekrar bunu bir daha kavurmamıza gerek yok. Sıvı yağı boşalttıktan sonra sütünü vereceğiz. Ee, fincanımız klasik olsun arkadaşlar. İlk aşamada içine iki su bardağı soğuk süt boşaltıyorum. Beşamel sosumuz e, koyu olacak. Eğer siz isterseniz e, daha önceki tariflerimde var. Tencerenin içinde de bunu yapabilirsiniz. Niye önce az süt attım? Çok süt atsaydım dağılma yapmazdı. Hemen diğer kullanacağımız sütü yanına hazırlıyoruz. İyice bir karıştıralım önce. Arkadaşlar bakın yavaş yavaş yoğunlaşmaya başladı. Görüyor musunuz? Altını bir kısıyorum. Şimdi süt ayarlaması yapacağım.
Yoğunluğuna bakalım. Birden kaldırıp sütü dökersek beşamel istediğimiz kıvamda olmaz, sulu olur. Yemeğimiz de istediğimiz gibi çıkmaz. Şöyle bakıyorum, biraz koyu bu. İçine bir su bardağı süt daha ilave ediyorum. İki kaşık tepeleme un, üç su bardağı da süt ilave ettim. Bundan sonra buna daha e, ilave etmeyeceğim. Yemeğimizi bozar. E, en önemli püf noktalarından biri neydi arkadaşlar? Sarımsak. İşte bunda lezzet patlaması yapacak olan sarımsak. Beşamel sosumuz kaynamaya başladı. Hemen tuzunu ilave ediyorum. Ocağımızın altını kapattık. Sıra geldi mantarla tavukla buluşturmaya. Önce borcamın dibine şöyle bir kepçe bir beşamel sos döküyoruz. Her tarafına beşamel sosu iyice bir yayıyoruz. Burada mantar karışımımız var. Beşamel sosun tamamını ne yapıyoruz? Mantar karışımının içine döküyoruz. Arkadaşlar beşamel sosu şöyle mantarla bir karıştıralım. Her tarafına bir işlesin. Hemen mantar karışımını kabımızın içine boşaltıyoruz. Her tarafına eşit bir şekilde yayacağız bunu. Fırınımız iki yüz derecede bizi bekliyor. Üzerine şöyle bir kaşar serpiyoruz. Şimdi fırına götürüyoruz arkadaşlar. Fırınımız fanlı, iki yüz derece, yirmi dakikaya ayarladım üst bölümde. Arkadaşlar yirmi dakika dedim. Tam tamına on sekiz dakikada oldu. E, her zaman söylüyorum arada fırını kontrol edin diye. Bu yemeği yaparken acele edeceğiz. Yerken acele etmeyeceğiz. Yemeği kesinlikle bir soğutmamız gerekiyor. Ne kadar soğutursak hem porsiyon o kadar güzel çıkar hem de o kadar lezzetli olur. Şimdi önce bir yemeğimizi bir soğutalım. Arkadaşlar yemeğimiz bu. Ee, sütü biraz fazla vermişim. Ee, biraz yumuşak gevşek oldu. Ee, süt süt verirken süt oranını yarım bardak düşürebilirsiniz. E, lezzetinde en ufak bir sapma yok. Yemeğe yapın. Siz bana güvenin. İnanılmaz derecede lezzetli. Sayfamda binin üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapar. Bu yemek yenmez mi? Tamam.